Sevgili izleyiciler, Afyonkarahisar Boyalı Köyü'nü sizler için gezmeye tabii ki devam ediyoruz.
Arap Hasan denilen yani şahıs benim.
Bir patlat ya. Hadi Tamam, kırma bizi de, hadi bakalım ya.
Bir beyit söyleyen, fazla söyleme ya. Tamam, Tamam. Gidenin üçü güzel, ardında saçı güzel. Gidenin üçü güzel, ardında saçı güzel. Saçı başını yesin, yolda yürüyüşü güzel vay. Saçı başını yesin, yolda yürüyüşü güzel. Yolda yürüyüşü güzel vay.
Ah, şimdi var ya vurdu.
Efkarlıyım, efkarlı, efkarlı.
Evet.
Ne yapayım?
Girdi şimdi buradan, kalpten nereden çıktı
Kalpten girdi ama nereden çıktı bilmiyorum yani. Ha.
O zaman sen bunu rahmetli yengeye de mi söyledin?
Tabii yengenin ardından söyledim nişanlıyken.
Vay. Ne dedi ya?